Televizyonumuzda salı günü akşamları ekranlara gelen Mehmet İbrahimoğlu ile gündem programına katılan Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç, dört yıl önce verdiğim sözlerin yüzde seksenini tamamladım. Geriye kalanları da seçime kadar bitiririm. Ancak projelerimiz devam ediyor. Bir dönem daha partim izin verirse başkanlık görevini yapmak istiyorum diyerek sözlerine başladı. Göreve geldiğinde yüzde doksan dokuz çalışmaz denilen bir kanalizasyon sisteminin döşeli bulunduğunu söyleyen Kılıç, bense kalan yüzde birlik bölüme talibim dedim ve çalışmalara başladık. O S B bağlantılarıyla kanalizasyonumuz çalışmaya başladı. Foseptik çukuru olanlara bağlanma zorunluluğu getirmedik. Ancak istenildiği anda kanalizasyona bağlantısı yapılıyor. Foseptikten kokular geliyor zaman zaman. O da kanalizasyonun tam kapasiteyle çalışmamasından kaynaklanıyor dedi. Beyköy'de suların gümbür gümbür akması için sadece bir aylık süre kaldığını söyleyen Kılıç, ilkbaharla birlikte su altyapımızı da tamamladıktan sonra üst yapıya geçilecek ve pırıl pırıl bir Beyköy ortaya çıkacak. Dilerim bunu yapmak da bana nasip olur dedi.
Geldikten sonra iki bin on yılıyla beraber ikinci organize sanayi, birinci organize sanayi ve Beyköy hattının Düzce Belediyesi'nin arıtma tesisine kolektör hattı yapıldı. Yani hem iki organize sanayi ve Beyköy'ü, bunun yanında çevre köylerin de bağlantıları yapılmak üzere, daha sonra e, hatta bağlantıları yapılmak üzere anlaşma yapılmıştı. Yatırımı da yaptıktan sonra biz Beyköy olarak kanalizasyonumuzu bu hatta bağladık. İki noktadan bağlantılarını yaptık. Sistemi çalışır hale getirmeye başladık. Sistem, evet, insanların dediği gibi çalışmayan noktalarımız vardı. Lokal olarak biz onlara müdahale ettik. Çalışmaya başladıktan sonra, yani işte ev bağlantılarını yapıp e, suyu kanalizasyona verdikten sonra görülen eksiklerimiz tamamlandı. Biz iki bin on yılı mücadele ettik bununla ilgili. Ama şu anda bizim sistemimiz iyi bir şekilde çalışıyor. Yani bazı kokular meydana geldiğini ifade ediyor vatandaşımız yaz aylarında ama bu sadece Beyköy'e mahsus değil. Her yerde bu kokular ve yüzeye vuruyor bazen. Ama bizim şu anda e, ev bacalardan çıkıyor, evet.
Bacalardan çıkıyor mu? Yani başka bir şey.
Yani ama bu gazın mutlaka havaya, de, havaya deşarj olması lazım.
E onu da tık, onu da tıkayıp bırakacak hali yok.
Ben yok mutlaka.
Sonuçta patlama olur bir yerden.
Evet.
Patlayacak o.
Mutlaka onun çıkması lazım yani ama insanı rahatsız edecek şekilde olmaması gerekir. Ama bizim de görüşümüz şuydu. Bizim şu andaki sistemimiz ev bağlantılarının tamamı bitmediği için tam dolu oranda çalışmıyor sistem. Yani tam doluluk oranında çalışmadığı için e, logarların dip kısmında birikintiler meydana geliyor. O birikintilerden sonra da yukarı koku verdiğine inanıyorum şu anda benim kendi şahsi en son tespit ettiğim bu kokunun nereden kaynaklandığını bulmak için.
Ha.
Zaman zaman biz de oraya yine suyla müdahale oluyoruz. Orayı temizlik yapıyoruz. E, logarların dip kısımlarını. Kokuyu da yaz aylarında önlemiş oluyoruz. Ama sistem şu anda çalışıyor.
Yüzde kaçı bağlı şu anda şeyin?
Ee, Beyköy'de yüzde seksen kanalizasyon işinin tamam olduğunu söyleyebilirim.
Beyköy'ün?
Ev bağlantılarının, e, parsel bağlantılarına ev yapılan çalışmalar devam ediyor. Yani orada da insanların biz serbest bıraktık. Talepleri üzerine bırakıyoruz ama şu anda ana hatlarımız ve parsel bacalarımız çoğu yapılı.
Yok, insanlar niye bağlamıyor evden şeye?
Ee, yani şimdi adam şeyini yapmış, konseptini yapmış zamanında içinde herhangi bir birikimde olmadığı için, biliyorsunuz bizim topraklarımız e, taşlı ve kumlu olduğu için Var.
İSKİ yok mu sizde?
<laughs> İSKİ her yerde var. İSKİ her yerde var.
İSKİ ona karışmıyor mu?
Ya karışıyor. Yani şu anda müdahale olmuyor ama ileride olacaktır yani. Ama biz de insanlara bu konuda müdahale olmayınca çok da fazla mecbur tutmuyoruz. Tabii bunda bir ücreti var. Ücretini ödeyenlere biz bağlıyoruz şu anda.
Kendisinin devamlı halkla iç içe olduğunu söyleyen Osman Kılıç, doğalgaz çalışmalarının beldede yüzde doksanının tamamlandığını, sağlık konusunda aile hekimliği için binanın tamamlanması sonrasında bugün kullanılan yerin yüz on iki acile verileceğini ve beldelerinde yüz on iki acil servisinin kurulacağını, vaat ettiği gibi kapalı duraklar yaptığını ancak muhtarlar için bina yapacağı sözünü bugüne kadar yerine getiremediğini dile getirdi.
Doğalgazı da ilk ben geldiğimde beş mahallemizden, yani dört mahalleydik, sonradan beş mahalleye çıktık. beş mahallemizin bir mahallesinde doğalgaz vardı. Biz geldikten sonra işte bu dört yıl içerisinde beş mahallenin tamamına doğalgaz ulaştık. Şu anda bir mahallemiz, son mahallemiz vardı. Cumhuriyet mahallemizin bir kısmında yoktu. Onu da tamamlama üç kilometrelik bir yatırım yapılıyor şu anda. Çalışmalar devam ediyor. O da bittikten sonra Beyköy'ün yüzde doksanında doğalgaz olduğunu söyleyebilirim. Ee, birkaç sokak var. O da hukuki olarak yol sorunlarından kaynaklanıyor. Yol genişliklerinden kaynaklanan bazı sıkıntılarımız var. Onları da zaman zaman açacağız. Sorunları gidereceğiz. Onlar doğalgazı bu sene olmasa yani çok azınlıkta kaldı. yüzde onluk bir kısım kaldı. O da hukuki sorunlardan, yani yol sorunlarından kaynaklanan, yolları açık olmayanlar veyahut da e, çok uzakta kalmış, tek olarak kalmış, hmm. mesafesi uzak, yatırıma değmeyecek, yani dergaz için yatırıma değmeyecek gibi noktalarımız kaldı.
Beyköy'ün geleceğini karartmak veya beldeme ihanet etmek için değil, geleceğe şekil vermek için göreve geldiğini vurgulayan Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç, sözlerini bir dönem daha Osman Kılıç diyorum ve Beyköy'ü seviyorum diyerek tamamladı.
Bir kilometre asfalt, asfaltımı yapayım, iki de kaldırım, iki de lamba takayım, benden iyi başkan yok. Ne gerek var ama milli servet değil mi? Yazık değil mi ya?
Doğru.
Ama altı ay sonra onu ben bir sene sonra yıkacaksam, orayı bertaraf edeceksem ne gerek var buna? Yani ben bu gözden bakıyorum. Yani ben siyasi rant için yapmıyorum çalışmaları. Siyasi bir beklentim yok. Ha vatandaş beğenmemiş. Allah'ımız bizim işimiz var, gücümüz var. Gideriz işimizin başına. Mesele bu değil ama hizmet etmek istiyoruz. İhanet değil. Hizmetimizi sağlam adımlarla yapmak istiyoruz. Geleceğe iyi şekil vermemiz gerekir. Burada yaşayan benim. Benim çocuğum yaşıyor. Burada bizim çocuklarımız yaşıyor. Benim çocuğum Düzce'yi terk etmek istemedi. Üniversiteyi bitirdi geldi yirmi yedi yaşında. Oğlum var. Ben gitmem baba dedi. Ben Düzce'de kalmak istiyorum dedi. Üniversiteyi bitiren oğlum büyük şehire veyahut da başka bir yerlere gitmek istemedi. Ankara'da okudu. İstanbul'a git oğlum, İstanbul'a işte atar damarı İstanbul, Türkiye'nin, dünyanın atar damarı. İş bulacaksan orada bulacağız. Oraya seni göndereyim. Orada mesleğini okuduğun okulun daha rahat iş bulursun dediğimde baba hayır dedi, ben de Düzce'den ayrılmak istemiyorum. Düzce'de kalmak istiyorum dedi. Nasıl bir iş bulursam dedi. Ha bulmadı, ben gittim çiftliğe bıraktım. Çiftlikte çalışıyor. Kendi işini yapıyor. Mesleği değil ama olmasın. Ama yapıyor bir şekilde, burada kalmak istiyor. Benim çocuğum nasıl kalmak istiyorsa Beyköy'ün gençleri de, Beyköy'de insanın da çocuklarından burada yaşamak istiyor. Biz, ben Beyköy'ü çok seviyorum.
Dışarıda kalamam ben.